Evet değerli dostlar, herkese merhabalar. Öncelikle hepiniz teker teker hoş geldiniz. Çok çok teşekkür ederim. Bazen hakikaten güzel yorumlar alıyorum. Kendi muhakemelerini yapan, bizleri izleyen çok kıymetli, çok değerli seyircilerimiz var. Allah hepinizden razı olsun. Gerçekten çok sağ olun. Bugünkü konumuz toplumsal bir kaygı meselesi var. Yani herkesin bir kaygısı var. Kısaca bir toplumsal kaygılara değineceğiz. Yani herkesin bir korktuğu bir durum, bir sıkıntı var. Gerçekten öncelik şöyle alalım. İlişki kaygıları var. Herkes işte karşısına çıkan kişilerden, kuracağı ilişkilerden çok korkuyor. Böyle bir korku var. Yani işte olur mu, olmaz mı, nasıl olur, paramız yok, şu yok. Arkadaşlar, asla unutmayacağınız tek ana kural şudur. Karşınızdaki kişinin hakikati yoksa, hakikatsizse, sizi cebinizdeki para ile seviyorsa, cüzdanınıza tapıyorsa, sen dünyanın da kralı olsan buna yaranamazsın. İstersen en büyük kral ol, gökyüzüne hükmet, yeryüzüne hükmet, bu insana asla ve asla yaranamaz. Birinci hususumuz, kuralımız budur. 2. Kendi hakikatinden şüphen varsa, kendin de ondan daha güzel birini bulduğunda onu değil de o daha güzel olan kişiye bakacağına inanıyorsan, buna biz halk arasında bir sürü tabir var. Şu anda kullanamıyorum ama en basitini söyleyeyim. Ayran gönüllülük varsa zaten ilişki kaygınız olması çok normal. Tabanda baktığımızda her şeyi sıkı olan bir adamın temelde sağlam yetişmiş, hakikati düzgün, paraya, maddiyata önem vermeyenin, maneviyatı güçlü olan bir adamın hiçbir yerde ne maddi, ne manevi, ne iş hayatı, ne aşk hayatı, ne günlük yaşamı, ne arkadaş çevresi hiçbir şekilde kaygı duymasını gerektiren bir unsur yoktur arkadaşlar. Duyduğunuz bu kaygılar maddi yöndeki kaygılar ise emin olun çalışanın rızkını veren Allah, çalışmayanın da rızkını alıyor arkadaşlar. Zaten çalışmayan da bir rızkı yok.
İkinci husus, var olan bir şeye yok dediğinizde o bir şekilde Allah tarafından yok edilir. İnsanların, gerçekten söylüyorum, bu durumlarda, yaşamış olduğu şu anki durumlarda ve günlük yaşantısında, iş hayatında, aşk hayatında ve genel hayatında, arkadaşlık kurumlarında, arkadaşlarla konuşmada, anlaşmada, iletişimde bir kaygısı, bir sıkıntısı varsa önce kendindeki boşluğu kapatıp sonra karşı taraftaki kusuru tespit edip onu da sen kusurlusun demeyeceksin. Bak, yanlış karşı tarafta ise senin burada kaygın var, sen kusurlusun, şöylesin, böylesin demeyeceksin. Doğru insansan onu zaten onarırsın. Onardığın takdirde doğru ilişkiyi kazanır, doğru iş hayatına atılır, doğru işten doğru aş elde eder. O ettiğin aşı da hayır ve hakikatli bir eş ile yersin. İşin özü manevi hayatına güç veren, maddiyattan güç, kuvvet almayan, cüzdanlara inanmayan, kalplere, kalbin içindeki sevgiye, saygıya, hürmete, insanın insana davranışına, insanın insana bakışına, tepeden mi bakıyor, aşağıdan mı bakıyor, aşağılayarak mı bakıyor, yoksa kendisi ondan büyük veya zengin veya rütbeli ise senle ben bir miyiz? Herkes bir mi? Bütün insanlık bir diyerek mi bakıyor? Diyerek bakışlarına ve bu bakışlarından sonra kendi mal varlığına ve karşısındakinin mal varlığına değer verip vermediğine bakarak bu insanların hayat kaygılarını öğrenebilir ve bunları düzeltebilirsiniz. Şu anki şartlarda maddi kaygılar daha fazla. İleride ne olacak? Kim nerelerde ne kazanabilecek? Veya biz niye şu anda kazandığımızı çok fazla yiyoruz, tüketiyoruz vesaire vesaire. Arkadaşlar, nankör olmamızın bir anlamı yok. Acız, ne kazanabiliyoruz, neyimiz var ki diyen insanlar kafeleri, tatil köylerini, otellerini, ben şu anda bakıyorum Ulu dağları doldurmuş, taşırmış. Gerçek manada çalışmayan, evine ekmek götüremeyen insan tatile değil dışarıya bile çıkamaz. Bu yüzden kendi kafanızda kurduğunuz kaygıları bırakın. Gerçek hayattaki, karşımızdaki bizlerin gerçek önünde çıkan manevi kaygılarımıza bakalım. Manevi olarak eksiğimize bakalım. Manevi olarak korkumuza bakalım. Bir insanı gördüğümüzde o insana yukarıdan bakıyorsak kendimizi düzeltelim. Bir insanın şerefiyle, namusu ile bilmeden, görmeden yorum yapıyorsak kendimizi düzeltelim. Önce manevi kaygımızı yenersek bizlere manevi gücü veren zaten maddi gücü esirgemez arkadaşlar. Hepinizi manevi birlik, beraberlik içerisinde geçirebileceğimiz yeni bir günlere emanet ediyorum. Manevi olarak kendinizi gerçek manada düzeltirseniz maddi kaybınızda, manevi kaybınızda hiçbir şekilde yaşanmaz. Hiç kimsenin maddi ve manevi kaygı yaşamayacağı zamanlara emanet ediyorum. Gençliğimizi kaygısız günlere erişmesini temenni ediyorum. Hiçbir zaman şunu unutmayın ki emek olmadan yemek olmaz. Emek gösterenin kaygısı olmaz. Maddi yönde, manevi yönde kendisini düzeltme yolunda ilerleyenin kaygısı, geri gitme korkusu, düşme korkusu, alçalma korkusu olmaz arkadaşlar. Rızkı veren de alan da belirlidir. Sen maneviyatını güçlendirirsen, insanlara insan gibi yaklaşırsan, gerçekten seviyor mu sevmiyor mu diye o insanı test edersen, şu ceketi alır mı, şu kotu alamaz mı, şu arabası var mı, şu evi yok mu diye test edersen maalesef iyi bir yere erişemezsin. Sevgiyi, saygıyı ve hürmeti test edersen gerçek arkadaşlık, gerçek eş, gerçek dost ve gerçek bir iş hayatında inanılmaz bir zenginliğe erişirsin. Hiçbir şekilde kaygılarınızın olmayacağı zamanlara emanet ediyorum. Sürçülisan ettiysek affola diyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Hayırlı, güzel, mutlu bir akşam temenni ediyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene diyorum. Allah'a emanet olun.